Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fırında ıspanaklı yumurta tarifim var. Öncelikle tenceremi ocağıma aldım. Bir çay bardağı yarısı sıvı yağımı içine gezdirdim. Gezdirdiğim sıvı yağımın üzerine bir adet orta boy soğanımı, doğramış olduğum soğanımı içine ilave ederek kavurmaya bıraktım. Kavurduğum soğanlarımın içine bir yemek kaşığı salçamı ilave edip tekrardan soğanımla salçamı birbirine, birbirlerine harmanlayarak kavurdum. Görmüş olduğunuz gibi baharatlarımı eklemeye geldi. Bir çay kaşığı karabiberimi içine ilave ettim. Bir çay kaşığı toz biberimi içine ilave ettim. Tekrardan karıştırmaya bıraktım. Kaşık yardımıyla ara ara karıştırdım. Bir çay kaşığı pul biberim içine tekrardan ilave edip ardından yıkamış olduğum ıspanaklarımı içine ilave ediyorum. Ispanaklarım, ben bir buçuk kilo ıspanağımı yıkadım, doğradım, tencereme ilave ettim. Kapağımı kapadım. Ara ara ıspanaklarımı karıştırıp ölmelerini sağladım, diriliğinin gitmesi için. Görmüş olduğunuz gibi ara ara karıştırdım. İçine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip tekrardan karıştırdım. Evet, karıştırdım. Hafif pişirdiğim ıspanaklarımı dikdörtgen borcamıma döküyorum. Suyuyla birlikte döktüm ben. Daha lezzetli oluyor. Daha önce de denedim. Kaşık yardımıyla yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaydığım kaşığımla. Ben içine yedi adet yumurta kırdım. İsterseniz beş tane de kırabilirsiniz. İsterseniz altı tane de kırabilirsiniz. Ben yedi tane yumurtamı kırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerlerine ben pul biberi serpiştirdim. İsteyen serpmeye de bilir. Daha lezzetli oluyor diye. Ben fırına verdim ıspanaklarımı. iki adet yoğurtlu sos yaptım. Ispanaklarım on on beş dakika içinde pişti. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz çiğ bırakabilirsiniz yumurtalarını. Daha lezzetli oluyor. Servise hazır. Afiyet olsun herkese.